Dur hoyrat bakışlım gitme. Son sözümü söylemedim daha. Dur otur şöyle, bir sigara yak, bir çay iç. Konuşurken çantanla oynama. Son sözümü söylemedim daha. Hakkım bu benim, yağlı ilmek dar ağacında. Son arzumu söyleyip gideceğim diyorum. Dur hoyrat bakışlım dinle, dinle bir dakika. Al bu peçeteyi terleyen avucunla ıslat. Ben anlattıkça sen ağla. Ben de ağlarım ama ağlamak yakışmıyor delikanlıya. Dur öyle bakma, bu bakış yakışmıyor sana. Kan kusuyor gözlerin, nefret köpürüyor sözlerin. Ah benim hoyrat bakışlım, son sözümü söylemedim daha. Göğsüm daralıyor, sesim titriyor. Öyle bakma ne olur, içim yanıyor. Gerekirse gece çalışırım, iş bulurum İstanbul'da. Kaç bilezik salırım. Akşam pazarı içim, karanlık ve dağınık. Yanlış sözler söylersem kusura bakma. Salı pazarından fistan alırım sana. İtfaiye meydanından ince koltuklar. Eskiciden buzdolabı, fırın, bir de makine. Teyip alırım sana çift kasetlisinden. Hasret türküleri dinlersin. Bilirim türküleri seversin sen. Yorgun gecelerimde dökersin üstüme. Ezberden birkaç şiir okursun. Gündüzden kalmış birkaç şarkı. Dur öyle bakma hoyrat bakışlım. Gece çalışırım ben, iş bulurum İstanbul'da. Dur gitme, hem son sözümü söylemedim daha. Bir çay daha iç, bir sigara daha yak. Haftalığımı aldım bugün, düşünme, keyfine bak. Böyle bakmazdı eskiden gözlerin, böyle nefret köpürmezdi. Ellerin böyle terlemez, ellerimi isterdi. Terin tenimde kurur, terlediğini bilmezdi. Ah benim hoyrat bakışlım, nasıl da kötü olurdum ağladığında. Sana kıyamazdım bilirdin bilirdin de, sanki ağlardın gıcıklığına.
Dur bak garson geldi. Hadi bir çay daha. Tamam kapattım geçmişi ama anlasana. Boynu bükük kalacak hatıralar ve bir daha olmayacak asla. Hem sen yapamazsın Almanya'da. Kim dinler elin gavur memleketinde seni? Çayı bile sallamadır. Bulamazsın Kızılay'ı, Çankaya'yı. Madem baban dinlemiyor, ablana anlat bunları. Komşu geline örnek ver. İntihar ettiydi de, öldürürüm kendimi de, ben yapamam onsuz de. Dur hoyrat bakışlım gitme. Çayın yarım kaldı, sigaranda rujun, çantanda terin kaldı. Yüreğimde sancın, dudağımda adın kaldı. Son sözümü söylemedim. Son sözüm kurtuluştu. Son sözüm ilk sözümdü. Gitme hoyrat bakışlım gitme. Yokluk mertliği bozar. Mertliğinden ödün verme. Gitme gönlümün kadını. Son sözüm artık ilk sözümdü. Dur hoyrat bakışlım gitme. Bana kızıp da ömrünü heder etme. Gitti hoyrat bakışlım. Ben mahzun kaldım. Sakalıma kır düştü, saçım ağardı. Her akşam yıldızlara bakmak istedim. Gözlerim gözlerine takıldı kaldı, takıldı kaldı.